Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yoğun bakıma alınan Sadakatsiz dizisinde Haluk karakterini canlandıran ünlü oyuncu Burak Sergen'in oğlundan da maalesef kötü haber geldi. Cansın Sergen koronavirüse yakalandı. Covid-19 nedeniyle 3 gündür hastanede yoğun bakım tedavisi gören oyuncu Burak Sergen'in oğlundan da kötü haber geldi. Burak Sergen'in Işıl Sergen ile evliliğinden dünyaya gelen oğlu Cansın Sergen'in de Covid-19 testi pozitif çıktı. Burak Sergen ile 2018 yılında boşanan Işıl Sergen şunları söyledi. Çocuğum için güçlü durmak zorundayım. 3 gündür ateş topuna döndü hayatımız. Bir anda olabiliyormuş bunlar. Oğlum Cansın'la ayrı evde yaşıyoruz. Cansın Covid-19'u hafif atlatıyor. Ben semptom göstermiyorum çok şükür. Umarım oğlum babasına kavuşur diyerek dua istedi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Cansın Sergen'e, Burak Sergen'e ve annesine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça